Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Onur Bilge'nin yayınına baskın yaptık. Sizlere onu göstereceğim. Yani Onur Bilge'nin yayınına nasıl baskın yaptın? Yani sen o şey yani yapamazsın falan diyenleri gösteriyorum arkadaşlar. Yani bu arada hani Onur Bilge'ye bak yaptım siz yapamazsınız anlamında demiyorum. Hani yaptık yani, siz de bu baskınları kaçırmamak istiyorsanız zaten üç haftada bir baskın yapıyoruz bazı YouTuber'lara. Hani iki YouTuber'a üç haftada bir iki YouTuber'a yapıyoruz yani çok çok yapmıyoruz çünkü o zaman bizde takipçi gelmez. O yüzden gerek yok. Arkadaşlar bu arada chat'i gösteriyorum. Chat şurada. Evet, sesi kısayım dur. Neyse.
Abi başlayacağım. Direkt girdim lan içeri.
Arkadaşlar burada sesimi duyuyor musunuz?
Ya abi başlarım böyle işe. Tara beni mi bekliyorsun orada sen ya?
Bu arada üstte görebiliyorsunuz.
Ya bırak lan bu işleri. Tırra.
Biraz ileri geçelim isterseniz. Veya ben şu şekilde göstereyim.
Peşimdeler peşimde.
İsterseniz şu şekilde göstereyim. Dur bir karar vereyim artık.
Oğlum ne kurtardık lan.
Bu arada bu chat
Oynadık ha ama harbi diyorum oynadık.
Onur Bilge. Bu arada ben bu videoyu yani böyle Onur Bilge'nin primini falan alayım da değil arkadaşlar bu video. Bak arkadaşlar baskına başlıyoruz. Selam yazmışım.
Aa ulan ölmedi.
Arkadaşlar bu arada
Oo, K S K Kerem'den güzel bir gol daha.
e, bu arada bu arada chat'i görüyorsunuz.
İşte bu. K S K Kerem golünü attı.
Abi komik videolar böyle link size falan filan ve Ö K Ç askerleri başladı. Bak dökülecek şimdi. Şimdi diğerleri döküyor. Ö K Ç askerleri yazmış. Bak Ö K Ç askerleri. Bu arada Adem Burak İstif de bize yardım etti. Bundan sonra o da bir Ö K Ç takipçi, yani Ö K Ç askeri. Onunla bir videomuz vardır. Çok teşekkür ederim Adem bu arada. Video izliyorsan, yani izlemiyorsa da ona yani video linkini bir, bir yerden ulaştırın bak. Hani bir üç dört beş kişi baskın yaptık orada.
İşte bu. Seni orada oyaladım Şili. Ultini de aldım elinden. Keko Şili.
Burada görüyorsunuz Ö K Ç askerleri. Burada da Onur Bilge. Yani bütün çete Onur Bilge o spam, spam yapma lan demiş. Ö K Ç'ler baskına devam.
Ya oğlum bu ne biçim bir bibi sakızıdır ya. Bu nedir ya?
Burada biraz ayıp bir şey konuşmuş. Neyse.
Bu nasıl bir eziyet abi?
Arkadaşlar burada bizi banlarım falan diye tehdit ediyorlar böyle.